Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük Net Haber nokta com.
Burada bir profil var I G G glikanlarına ait arkadaşlar. Özellikle yaşlılıkta şu gördüğümüz pikteki e, glikanın miktarında artış olurken genç bireylerde ise buradaki profilin artışı daha sınırlı olmakta. E, glikozilasyon profillerinin, özellikle antikor glikozilasyon profillerinin yaş ve cinsiyete bağlı olarak değişimlerini ortaya koyup e, kişinin kronolojik yaşı ve biyolojik yaşı ile alakalı bir ilişki e, kuruyoruz. Kromatogramı görüyoruz. Bu otuz dokuz yaşındaki bireydeki bu miktar yaklaşık olarak genç bir bireyden alınan miktar, e, pikin miktarına göre oldukça yüksek görünüyor.
Tamam.
Onları vial insert içeren viallerimize dahil edelim. Sen de al, e, bir çek hocam.
Tamam, karıştırmıştım.
Evet. Ve sonrasında e, sıvı kromatografi sistemini analiz için götüreceğiz. Ve analizlerimizi gerçekleştireceğiz. Merhabalar, ben Doçent Doktor Hacı Mehmet Kayılı, Karabük Üniversitesi Biyomedikal Mühendisliği öğretim üyesiyim. Bugün sizlere TÜBİTAK COST kapsamında gerçekleştirdiğimiz projemiz hakkında bilgi vereceğim. Bu proje kapsamında tükürükten biyolojik yaş tespiti için bir analitik yöntem geliştiriyoruz. Aynı zamanda bu yöntemle kandan elde ettiğimiz profilleri kıyaslayacağız. Bu projenin temel amacı kişilerin yaşlanma durumu hakkında bilgi vermek, yaşlanmasının ne düzeyde olduğunu kişilere göstermek ve böylelikle kişilerin yaşlanma dereceleri hakkında fikir sahibi olmasını sağlamaktır. Bu projede ilk olarak bireylerden, sağlıklı bireylerden kan ve tükürük örnekleri alıyoruz. Çok küçük miktar hacimde kan örneği bizim için yeterli oluyor. Vücudumuzda bulunan antikorlara bakarak, antikorlardaki modifikasyonları takip ederek özellikle yaşlanmayla alakalı biyobelirteçlerin seyrini Türkiye popülasyonu özgü olarak e, inceliyoruz. Ve bu sayede kişilerden bir biyolojik, bir ufacık kan veya tükürük örneği alarak kişilerin biyolojik yaşının normal yaşlarından ileride olup olmadığını tespit edeceğiz. Biliyorsunuz ki insanların bir yaşı var, kronolojik yaş diyoruz biz bu yaşa. E, bu doğumdan itibaren geçen bir süreç. Bir de e, vücudumuzun çevresel etkilerden ne kadar etkilendiğini gösteren bir biyolojik yaşımız var. Biz bu biyolojik yaşımızı moleküler düzeyde analizlerle gerçekleştiriyoruz. E, moleküler düzeyde yaptığımız analizlerde hücrelerinizin yaşlanma derecesini e, söyleyerek e, sizin e, yaşlanmanızı ve dolayısıyla hastalıklara olan e, Yakınlığınızın ne düzeyde olduğunu e, size belirtiyoruz. Eğer biyolojik yaşınız yüksek çıkarsa siz kendinizi, hayat tarzınızı ona göre değiştirerek, örneğin diyet yaparak veya spor aktivitelerinizi artırarak e, yaşlanma düzeyinizi geriletebilirsiniz. Böylelikle de hastalıklara daha geç e, maruz kalabilirsiniz. E, temel hedefimiz bu şekilde bu proje kapsamında. Bu projede e, iki adet bursiyerimiz var TÜBİTAK e, kapsamında desteklenen. Aynı zamanda e, e, bir tane araştırmacı hocamız da bu projede görev almaktadır.
E, merhabalar, Doçent Doktor Hakan Yılmaz, Karabük Üniversitesi Tıp Mühendisliği e, bölümünde öğretim üyesi olarak çalışıyorum. E, Hacı Mehmet Hocam'la bu projeyi yürütüyoruz. E, hocamın da biraz önce bahsettiği gibi tükürükten biyolojik yaş e, tahmini yapmaya çalışıyoruz. E, makine öğrenmesi artık günümüzde oldukça popüler, e, girmediği alan yok diyebiliriz. Bu alanların en başında da sağlık geliyor. E, biz de sağlıkta etkin ve efektif olarak kullanmaya çalışıyoruz makine öğrenmesi yöntemlerini. E, burada da kişinin e, normal e, demografik yaşıyla, kronolojik yaşıyla e, biyolojik yaşı arasındaki bağıntıyı ortaya koyarak, bağlantıyı ortaya çıkararak e, bu ilişkileri kullanarak bir yaş tahmini yapmaya çalışıyoruz. Ee, özellikle e, sağlık alanında ön tanı çalışmalarında biz makine öğrenmesi uygulamalarını oldukça fazla kullanıyoruz. Farklı projelerde de e, yine bu yöntemleri kullanmaya devam ediyoruz. E, bu proje aslında iki tane aşamadan oluşuyor. Birinci aşamada örneklerin toplanması, e, ikinci aşamada ise bu örneklerin analiz edilmesi ve makine öğrenmesi teknikleriyle e, aradaki bağıntının ortaya koyulması. Ee, ilk etaptaki sonuçlarımız umut vaat edici. Ee, tabii şu an net bir rakam veremiyoruz. Özellikle sağlıkta belirli bir aşamaya ulaşmadan rakam vermek çok doğru olmuyor. Ee, ama burada da güzel sonuçlar elde edeceğimizi düşünüyoruz.